Ümraniye Site Mahallesi Kayacan Sokak'taki 900 metrekare depolu ve çift dükkanlı mülkümüzdeyiz. Bu portföyün özelliği bu bölgede, bu büyüklükte başka herhangi bir ticari mülk yok. Eğer depolama alanı sizin için çok önemliyse burayı kaçırmayın. 900 metrekarelik bu mülkümüzün araç girişi bu bölgede. Gördüğünüz gibi yaklaşık 3 metre genişliği ve 2,5 metre yüksekliği ile çift panjur kapı sistemidir. Bu kapak açıldığında arada yaklaşık 20 metrekarelik bir ara depo alanı, onun devamında yine bir başka panjur sistemiyle ikinci bir kapımız var. Binamızın, daha doğrusu mülkümüzün toplam 6 adet girişi var. O girişlerden araç girişi olan bir tanesi bu. Bunun haricinde binada 2 adet apartman girişi, 2 adet dükkan girişleri ayrı ayrı, dubleks dükkanlarımızın girişleri ve bir adet de sokaktan girişi olmak üzere, ana giriş olmak üzere toplam 6 girişimiz var. Bu da herhangi bir yükün kolayca indirilmesini, müşterilerinizin kolayca ulaşmasını ve elbette ki çalışanlarınızın çok rahat hareket edebilmesini sağlıyor. O yönden Ümraniye Kayacan Sokak'taki Site Mahallesi'nin bu güzel portföyünü kaçırmamak için Keller Williams Forest Ataşehir'den Barış Görgüç'ü arayın. Bekliyorum.